Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var.
Evet.
Herkesi bir kez daha uyarıyorum. Coğrafyamız tartışılırsa milletimiz, milletimiz tartışılırsa devletimiz, devletimiz tartışılırsa bayrağımız ve bayrağımız tartışılırsa varlığımız ortadan kalkacaktır. Tehdit bu kadar somut ve yakındır. Allah muhafaza ama bölgesel kaos, bölgesel ateş Türkiye'yi vuracak ve yakacaktır.
Bizi yakacak adam daha anasından doğmadı. Varlığımızı yok edecek adam daha anasından doğmadı. Öyle bir şey cüret ettiklerinde dünyada bir kabartı şeklinde, yükseklik şeklinde ne bina ne dağ hiçbir şey kalmaz. Dümdüz çorak toprak olur. Kıyamet kopar. Sayın Bahçeli'nin gönlü çok rahat olsun. Gerçi o anlamda dememiştir de o. Ama daha onu yapacak adam, topluluk, millet anasından doğmadı. Ben millet derken milletin hepsi onu düşünen adamları kastediyorum.
İnşallah.
İnşallah. Bizim millet inayet altında. Allah'ın özel inayeti altında. Bütün dünya yıkmaya çalıştı. yüz elli seneden beri uğraştılar. yüz elli milim yol alamadılar. Hani derler ya en kralları gelsin yine bir şey olmaz. Ha, atar tutarlar o ayrı mesele. Öyle bir şey olmaz.